Merhaba arkadaşlar. Yeni bir dersle beraberiz. Bu dersimizde arkadaşlar, ekranda gördüğünüz üzere sayfamızda nasıl bir video arka planı oluşturduğumuzu göstereceğiz. Gördüğünüz üzere arkadaşlar, burada bir tane videomuz var. Ben buna mavimsi bir overlay ekledim ve bu şekilde kendi kendini tekrar eden bir video. Gördüğünüz üzere arkadaşlar, hemen editörümüzü açıyoruz. Editörde gördüğünüz üzere hiçbir şey yok. Dosyamızı da açtığımız zaman yalnızca şurada örnek videomuz var arkadaşlar. Bu örnek videoyu açalım. Gördüğünüz üzere şöyle bir örnek videomuz var. Ve bir videoyu kullanarak şurada görmüş olduğunuz video arka planı oluşturacağız arkadaşlar. Şimdi öncelikle geliyorum. Yeni bir dosya açıyorum arkadaşlar. Bunu farklı kaydederek, file save as diyerek yine klasörün içerisinde bunu arkadaşlar index.html olarak kaydediyorum ve yalnızca index.html üzerinden bunu oluşturacağım. CSS dosyalarını da index.html'in içerisine yazacağım arkadaşlar. Bu kez farklı bir CSS dosyası oluşturmayacağım. Hemen başlayalım. HTML etiketimizi açtık. Şu şekilde burada biraz şeyler küçük oldu. Bunu biraz büyütmeye çalışalım. Increase font size diyerek şöyle Ctrl plus tuşuna basalım. Şöyle görselleri büyütmeye çalışayım. Biraz daha büyütelim. Tamam. Şimdi HTML etiketimizi açtık, kapattık arkadaşlar. Sonra klasik olarak ne yapıyoruz? Head etiketimizi açalım, kapatalım. Sonra onun altına içerikleri yerleştireceğimiz body etiketini oluşturalım. Ve burada arkadaşlar head etiketinin içerisine şöyle bir title etiketimiz olsun. Title etiketini de video background diyorum arkadaşlar. Kaydedelim ve şuradan index HTML'imizi de şuradan oluşturalım. Gördüğünüz üzere şu an hiçbir şey yok. Önce HTML kodlarını yazıyorum arkadaşlar. Şimdi body'nin içerisinde HTML kodlarını yazacağız. HTML kodlarını yazarken arkadaşlar öncelikle ne yapıyorum? Video etiketini ekleyeceğim. Ancak şimdi projenin son bitmiş haline bakarsak arkadaşlar, gördüğünüz üzere videonun üzerinde şöyle mavimsi bir overlay efekti var arkadaşlar. Onu oluşturalım önce. Geliyorum. Body'nin içerisindeyim şimdi.
Yani div etiketi açalım. Div class olarak buna overlay diyorum arkadaşlar. Bu divimizi kapattık. Şimdi bu divin içerisine video etiketimizi açalım. Video etiketimizi açtık. Buna arkadaşlar bir ID verelim öncelikle. ID olarak ben my video şeklinde bir ID verdim. Şimdi buna belli attribute'ler ekleyeceğim arkadaşlar. Şimdi autoplay attribute'ini ekliyorum. Autoplay için arkadaşlar diyorum ki autoplay true. Yani videomuz sayfa açılırken oynatmaya başlasın kendini. Sonra arkadaşlar ayrıca burada loop ve muted attribute'lerini de ekledim. Şimdi loop attribute arkadaşlar bu videonun durmadan dönmesini istiyorum. Muted de sessiz bir şekilde dönmesini istiyorum. Yani videodan herhangi bir ses gelmesini istemiyorum arkadaşlar. Şimdi video etiketini açıp kapattıktan sonra bu video içerisinde ne yapacağız? Tabii ki videomuzun kaynağını yazacağız arkadaşlar. Bunun için source etiketini açtım. Kaynak olarak da dikkat ederseniz video.mp4'ü seçiyorum. Dikkat ederseniz burada herhangi bir klasör ismi kullanmadık. Çünkü görmüş olduğunuz üzere index ve video dosyaları aynı hiyerarşik yapıda. O nedenle burada direkt video mp4 olarak yazıyorum. Şimdi burada type olarak arkadaşlar, type olarak benim video slash mp4 şeklinde bir tipim var. Şimdi burada bu etiketimizi de kapattık. Şimdi arkadaşlar benim burada kullandığım video mp4 uzantısına sahip. Şimdi normalde farklı farklı uzantılarda kullanılabilir. Nasıl? Hemen onları da şey yapalım arkadaşlar. Hemen onları da yazıp açıklamasını o şekilde yapalım. İkinci uzantımız OGG şeklinde olsun. Type'ımız da video slash OGG. Üçüncüsü de arkadaşlar video.webm, type'ımız da webm şeklinde olsun. Şimdi hocam burada ama yalnızca bizim MP4 dosyamız var. Doğrudur arkadaşlar. Normalde farklı farklı bu her iki formatın da olması gerekiyordu. OGG formatında, WebM formatında olması gerekiyordu. Ancak ben bunları kullanmadım. Neden kullanmadığımı da şimdi söylüyorum arkadaşlar. Burada W3 School'a gittiğimiz zaman HTML Video Browser Support'una geldiğimiz zaman arkadaşlar dikkat ederseniz MP4 tüm internet tarayıcıları tarafından destekleniyor. Ama WebM ve OGG Internet Explorer ve Safari tarafından desteklenmiyor. O nedenle normalde şurada görmüş olduğunuz gibi 3 farklı dosya almak gerekirken ben bir farklı dosya formatının yeterli olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Ama siz isterseniz MP4'ünüzü OGG ve WebM'e çevirerek bunları da yazabilirsiniz. Yani son olarak da şöyle bir video desteklenmiyor şeklinde arkadaşlar textimizi yazalım. Geliyorum şurada video görmüş olduğunuz arkadaşlar videomu iç tarafa, videomuz sayfamıza yerleşti. MP4 neden? Çünkü Chrome MP4'ü destekliyor. Şimdi devam edelim. Biz ne istiyoruz bir de? Şurada görmüş olduğunuz arkadaşlar bir tane başlığımız var. Hemen onu da yazalım. Onda ne yapıyorum arkadaşlar? Şöyle bir overlay'in altında bir div daha oluşturuyorum. Buna class olarak, class ismi olarak text diyelim arkadaşlar. Bu divin içerisinde de bir tane H1 başlığımızı yerleştirelim. H1 başlığımızda ne olsun? Video arka plan şeklinde bir H1 başlığımızı verdik. Kaydediyorum arkadaşlar. Refresh ettiğim zaman artık şu bitmiş projemizi silelim. Kafamızı karıştırmasın. Şurada görmüş olduğunuz sayfamız şu an bu şekilde. Son olarak arkadaşlar burada görmüş olduğunuz videoyu mazvai.com'dan aldım arkadaşlar. Burada sanırım ticari olarak kullanmadığınız videoların tamamını ticari olarak da kullanabilirsiniz ama sanırım onun için videonun üreticisiyle iletişime geçmeniz lazım. Burada sayfanızda ve hoşunuza gidecek videoları bulabilirsiniz. Şimdi geldik, en son sayfamız buradaydı arkadaşlar. Burada HTML kodunu tamamladık. Şimdi gerekli olan CSS kodunu yazalım arkadaşlar. Ben index.html'in CSS index.html içerisinde yazacağım için bu CSS'i geliyorum şurada CSS dosyamı arkadaşlar style olarak açtım. Type ne olacak? Text CSS şeklinde olacak arkadaşlar. Style text CSS şeklinde oldu.
Bunu şöyle kapatalım arkadaşlar. Şimdi bunun içerisine gerekli kodlarımızı yazalım. Öncelikle arkadaşlar şöyle body etiketini seçelim. Body etiketini seçtik. Parantezimizi açtık, kapattık. Burada klasik olarak margin 0 ve padding 0 özelliklerini verdim. Yani herhangi bir şekilde browser'ın kendi boşluklarını vermesini istemiyorum. Dikkat ederseniz biraz önce şurada boşluklar vardı. Ben margin ve padding 0 verdiğim zaman buradaki boşluklar kayboldu arkadaşlar. Şimdi öncelikli olarak overlay class'ımızı stillemeye başlayalım. Overlay burada ne işe yarıyor arkadaşlar? Dikkat ederseniz şuradaki overlay class'ı benim videomu kapsamış durumda. Video etiketini kapsamış durumda. Buradaki overlay class'ını bir çerçeve olarak, görev olarak görmesini istiyorum. Hemen başına nokta koyarak, çünkü class ismi overlay'i seçtik. Parantezleri açtık, kapattık. Şimdi öncelikli olarak position fixed olmasını istiyorum arkadaşlar. Pozisyonu sabit olsun. Sonra genişlik olarak biz ne yapmasını istiyoruz? Ekranın tamamını kapsamasını istiyoruz arkadaşlar. O nedenle %100 şeklinde bunu genişliğini belirledik. Aynı şekilde yüksekliğini de %100 şeklinde olmasını istiyoruz arkadaşlar. Sonra overflow özelliğinin hidden olmasını istiyoruz. Overflow hidden ne işe yarıyordu? Şurada görmüş olduğunuz buradaki çerçevenin dışındaki tüm şeylerin görünmemesini istiyoruz arkadaşlar. O nedenle overflow özelliğini hidden yaptık. Ayrıyeten yani üstteki boşluk 0 ve aynı zamanda soldaki boşluk da 0 olsun arkadaşlar. Kaydettim. Refresh ediyorum şöyle. Görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar, burada video arka plan var ama ancak o alta geçti arkadaşlar. Ne yapıyorum o nedenle? Bir de z index verelim buraya. Z index'te negatif bir değer veriyorum. Eksi 100 şeklinde bir z index değerini verdik. Geliyorum. Refresh ettiğim zaman gördüğünüz üzere ne oldu arkadaşlar? Video arka plan yazısı öne geldi. Neden? Ben z index değerini negatif vererek buradaki overlay'in, çerçevemizin geride olmasını sağladım arkadaşlar. Şimdi bizim çerçevemiz burası.
Şurada görmüş olduğunuz beyaz alanda kaplıyor. Ama burada gördüğünüz gibi videoda belli eksiklikler var. Biz videonun ne olmasını istiyoruz? Videonun tamamını kapsamasını istiyoruz arkadaşlar. Şimdi gelelim videomuzu seçelim. Dikkat ederseniz videomuzun ID neydi? My video şeklindeydi. ID'si my video olduğu için bu kez başına ne koyuyorum arkadaşlar? Çarpı işareti koyuyorum ID olduğu için. My videoyu seçtik. Parantezlerimizi açtık, kapattık. Şimdi my video için ne yapacağız? Şimdi position olarak absolute olmasını istiyorum arkadaşlar. Bu position'larla ilgili CSS derslerinde yeteri kadar açıklamayı yaptık. Buradan hızlı geçiyorum o nedenle. Position absolute olduğu için buna top, bottom, left, right yani sağ, sol, üst, alt değerlerini verebiliyoruz. Burada yine üstte olduğu gibi top 0, left 0 değerlerini verdik arkadaşlar. Kaydedelim. Refresh ettiğim zaman şu an herhangi bir değişiklik görmediğini düşünüyoruz. Ama dikkat ederseniz biz ne istiyoruz arkadaşlar? Tamamını kapsayacak. Bunun için minimum yükseklik arkadaşlar %100 olsun diyorum. Minimum genişlik de yani minimum height ve minimum width özelliğinin de %100 olmasını istiyorum. Kaydedelim. Refresh ettiğim zaman gördüğünüz üzere arkadaşlar buradaki video arka planımızı oluşturduk. Eğer siz benim gibi böyle mavimsi bir overlay efekti kullanmak istemiyorsanız bu da zaten işinizi görür. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Burada görmüş olduğunuz üzere şöyle bir ne var? Videomuzdan sonra şöyle bir textimiz var arkadaşlar. Şimdi text class'ımız var. Şimdi onu seçelim. Ctrl C ile geliyorum. Kopyaladım ismi. Class ismi olduğu için başına nokta koydum. Textimize gerekli şeyleri veririm. Bunun da position özelliğinin absolute olmasını istiyorum. Genişliğinin arkadaşlar yine %100 olmasını istiyorum buranın da. Ayrıca yine minimum yüksekliği arkadaşlar bunun da %100 olsun. Şimdi buraya Z index değerini 100 şeklinde bir değer verelim arkadaşlar. Çünkü arka plandan daha önde olmasını istiyorum buranın. Dikkat ederseniz burası negatif 100, burası pozitif 100 olduğu için mantıken olarak da buradaki text class'ı önde olacaktır. Yani ekranı Ekranın önünde olacaktır. Bize yakın tarafta olacaktır yani. Şimdi burada bir tane background color ekleyeceğiz şimdi. Ama bunu farklı bir şekilde ekleyeceğiz. Mesela şöyle önce background color diyelim ve buraya black yazalım. Yani siyah olsun. Ne olacağını görün şimdi. Ctrl S ile kaydettim. Siyah dediğim zaman arkadaşlar ne olacak? Tabii ki buranın tamamı siyah olacak. Bunu engellemek için biz ne yapacağız arkadaşlar? Şöyle RGBA kullanacağız. RGBA'yı açıyorum. Benim kullandığım mavimsi rengin RGBA kodu 34 virgül 105 virgül 143 şeklinde. Son olarak da alfasını, yani opasitesini kullanacağız. Buna ne diyelim? 0.5 olsun diyelim şimdilik. Bakalım nasıl görünecek. Kaydettim Ctrl S ile. Refresh ediyorum arkadaşlar. Gördüğünüz üzere şuradaki ekranımız geldi ama videomuz tekrar ön tarafa geldi ama şuradaki renkte bir şey var. Bakalım RGBA ne demişiz? 34, 105, 143. Sanırım oradaki boşluktan dolayı bir problem oldu. Tekrar refresh ettiğim zaman evet, şuradaki mavimsi renk geldi arkadaşlar. Ne yapacağız? Sona doğru geliyoruz zaten. Burada tek eksik olan ne vardı? Şurada görmüş olduğunuz video arka plan yazısının tam ortada olmasını istiyorum. Siz de muhtemelen burada bulacağınız, burada yalnızca başlık kullanabilirsiniz ya da başlık ya da paragraf kullanabilirsiniz. Bunun da muhtemelen ortada olmasını istersiniz. Onun için arkadaşlar geliyorum, yine text class'ın içerisindeyiz burada. Diyorum ki display özelliğim flex olsun. Display flex dedik arkadaşlar. Justify content center diyorum. Ve ayrıyeten align items, yani bunun içerisindeki itemların da yine center, merkezde olmasını istiyorum arkadaşlar. Kaydediyorum. Refresh ediyorum. Gördüğünüz üzere şuradaki yazımızı öne aldık. Şimdi biraz da şu yazıyı editleyelim bakalım. Ne yapacağız? Text class'ın içerisindeki H1, yani text class'ın içerisindeki H1 başlığını seçtik. Şöyle parantezleri açtık, kapattık. Şimdi öncelikle font size'ımızı biraz büyütelim. Font size arkadaşlar ne kadar olsun? 72 piksel diyorum font size için. Renk olarak da arkadaşlar beyaz olsun burası. Ve font family'ye de Font family'mizde sans serif diyelim arkadaşlar. Sans serif diyelim. Kaydedelim. Refresh edelim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere şuradaki video arka planı yapmış olduk ve gayet de başarılı görünüyor. Beni dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek